Kırmızı halıyı beğendiniz mi efendim?
Evet, çok beğendim, çok güzeldi. Çok mutluydum, çok güzeldi.
Peki herkes dünya starı olabilir mi?
Olamaz.
Siz nasıl o ödülü aldınız? Yani Oscar Kelebek ödülünü, Emmy ödüllerini aldınız. Yani bütün ödülleri almış durumdasınız. Bunun sebebi nedir acaba?
Ben çok çalıştım ve çok azimliydim, o yüzden.
Ses sanatçısı ve bir film artisti olarak iki dalda da çok başarılıydın.
Yabancı filmlerde oynadım. Rolüm her zaman başroldü. Dansçı olarak oynadım.
Şu hareketimizle, sadece şu hareketle dünya starı olunur mu?
Bu hareket
Ama siz olamazsınız.
ben olabilirim sadece.
İsim neydi?
Almina.
Memleket nere?
Sivas.
Şimdi Oscar konuşmanı yapacaksın. Gözyaşları içinde Oscar konuşmanı yapacaksın halka. Ödülü sonra ödülü havaya kaldıracaksın. Evet, karşınızda Almina.
Çok çabaladım, çok emek verdim ve sonunda aldım ödülümü. Çok çileler çektim, çok zorlandım ve çok uğraştım.
Onu da alalım.
Bunun sonucunda ödülümü aldım. Çok mutluyum.
Sana
<laughs> Hareket yapıyorum. Bir dakika. Çok çalıştım, çok çabaladım, çok azimliydim. Bana herkes sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Çok gururluyum, çok mutluyum.
duruyorum.
Bana inanmayanların adına bu kupayı kaldırıyorum. Kıskananlar çatlasın. <laughs> Ve asla benim gibi bu yerde olamayacaksınız. <laughs> Rüyanızda bile göremezsiniz. <laughs> Onun için düşünmeyin bile. Siz kim, benim yerimde olmak kim? Haddinizi bilin, iki tane takipçiniz yok. Ben keşfetten çıkamıyorum, herkes beni izliyor. Siz gölgesiniz. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.